Geçen hafta bir mesaj aldım. Çok sıkıntılı bir kardeşimizden. Bunu nakletmeden geçemeyeceğim. Önemli mesajları getiriyorum biliyorsunuz. Müslüman kardeşimiz dara düşmüş. Ciddi bir sıkıntıya düşmüş. Bir eskort kızla tanıştım. Beni zinadan kurtarın. Şu anda Müslüman gençlerin en büyük problemi ne? Fuhuş çok ulaşılabilir. Çok kolay. Fiyatlar çok düşük. Çoğu zaman ucuz, bedava, ücretsiz. Çoğu zaman zinayı teklif edenler kız tarafı. Bu mesajı tam okuyacakken dün akşam aldığım mesajı nakledeceğim. Müslüman kardeşim bir mesaj attı. Hocam iki yıldan beri tövbeliyim. İki yıldan beri zina etmedim. İki yıldan beri içki içmedim. İki yıldan beri istimna yapmadım. Yani kendimi tatmin etmedim. Namaz kıl, iki yıldan beri namazımı kılıyorum. Allah'a şükürler olsun sohbetlerimde çok değiştim. Ama az önce iki yıl önceki kız arkadaşımdan telefon aldım. Ve beni açık açık zinaya davet etti. Şu anda hocam elim ayağım titriyor. Beni kurtar. Hoca ne yapabilir ki? Ne yapabilir hoca? Kardeşim dedim, şu vereceğin nasihatleri köşeye bir yere yaz. Şu yazımı oku, şu sohbetimi Allah için dinle. Sessiz bir ortama geç. Yarım saatini bana ver. Şu işten kurtarmak için yarım saatini bana ver. Kardeşime hemen gerekli olan bilgileri ve sohbetlerimi gönderdim. Bir iki saat kadar sonra kardeşim mesaj gönderdi. Hocam sıkıntı gitti elhamdülillah dedi. İnşallah ben bu tuzağa düşmeyeceğim dedi. İki yıldan beri temiz kardeşimiz. Fakat kim davet ediyor? Zinaya kim davet ediyor? Kız davet ediyor. Bu kızın aklına kim girdi? Şeytan girdi. Kadın nüfusu şu anda erkek nüfusundan fazladır. Diziler, televizyonlar, filmler, şarkılar, klipler, her şey zinayı pohpohluyor. Zinayı teşvik ediyor. Daveti yapan kim oldu artık? İşler değişti. Kıyamete geliyoruz artık. Kızlar davet ediyor. Bu mesaj da buna benziyor. Şimdi okuyorum, iyi dinleyin. Merhaba hocam. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Allah rızası için bir yardım edin. Bir arkadaşım aklıma girip beni bir eskortun yanına götürdü. O aklımda kaldı, çıkmıyor. Ben de gitmek istemiyorum günah diye. Ne yapsam hep şeytan aklımda. Allah rızası için bir yardım edin, bir muska falan yazabilir misiniz? Bu, Müslümanlar zayıf olduğu için, ilmi müktesebat olmadığı için ne geliyor aklına? Hoca bir muska yazacak, Kur'an ayetlerini yazacak bir kağıda, bu da her şeyden kurtulacak, evliya gibi olacak. Muskayı bir takacak üstüne, evliya gibi olacak. Bütün istekleri, bütün vesveseleri bitecek. Böyle düşünüyor. Böyle bir şey yok. Kur'an ayetleri şifadır. Okunur, şifa bulursun. Ama bir anda evliya olursun diye bir şey yok. İlmini alman lazım, öğrenmen lazım. Bazı şartları yerine getirmen lazım. İlim meclislerinde bulunman lazım. Sadıklarla beraber olman lazım.
Kim götürdü şimdi bunu oraya? Bu cinselliğiyle para kazanan kıza bunu kim götürdü? Arkadaşım, benim can arkadaşım. Hocam bu benim yirmi yıllık kankim ya. Ne kankisi ya? Böyle kanki mi olur? Bu adam senin cehennem biletin. Seni cehenneme sevk ediyor. Bunun yüzüne tükürüp arkadaşlığını o anda bitirmen lazım. Kaliteli bir Müslüman böyle yapar. Sen beni nereye davet ediyorsun? E kıza davet ediyorum. Hayır, sen beni ateşe davet ediyorsun. Ateşe. Cevap. Böyle bozuk arkadaşlarla takılmaya devam edersen değil bir muska, yüz bin peygamber gelse seni kurtaramaz. Bırak bir tane muskayı, yüz bin tane peygamber seni kurtaramaz. Neden? Bozuk bir adamla dostluk yapıyorsun. Örnek vereyim Kur'an'dan. Kur'an'da bir münafığın ismini zikreder. Tek münafık. Kimdir o? Musa Aleyhisselam döneminde yaşayan Musa Aleyhisselam'ın düşmanı Samiri. Samiri hani buzağıya tapma fikrini ortaya atan kim? Samiri. Münafık. Bu Samiri'nin etrafında binlerce Yahudi toplandı. Musa Aleyhisselam'ı reddettiler ve buna tabi oldular. Nereye gitti bunlar? Allah'ın peygamberini inkar ettiği için cehenneme gitti. Kimi dinledi? Burada Allah'ın peygamberi var. Ben sizi tevhide davet ediyorum. Allah bize bu kadar mucize verdi. Burada da münafık Samiri var. Neden bize bunu da vermiyor diyor. Allah senin isteğine göre mi iş yapacak? Sınayamaz mı? Yarattığı bir kulunu sınayamaz mı? Bir öğretmen öğrencisini sınayamaz mı? Öğrenci şöyle diyor, sen öğretmen, sen öğretmensin. Sen beni sınayamazsın. Sen bana imtihan veremezsin diyor. Böyle öğrenci olur mu? Öğrenciysen sınanacaksın. Kulsan sınanacaksın. Sınanmadan cennet yok. Allah bu kavmi sınadı. İnananlar, şüphe duymayanlar Musa Aleyhisselam'a tabi oldu. Şüpheli olanlar gitti Samiri'ye tabi oldu. İşte arkadaş Samiri, sapık arkadaş cehenneme götürdü. İşte bu da böyle bir arkadaş. Nereye davet ediyor? Hiç tanışmadığı daha önce eskort kız demek ne demek? Para karşılığı cinsel ilişki yapan, bedenini satan kız demek. Bedenini satıyor. Kişiliği bitmiş, dişiliği kalmış. Cehennemde en büyük azabı görecek olan insanlardan bir tanesi. Neden? Çünkü vesile oluyor. O fahişelik yapmasa, öbürü fahişelik yapmasa ne olur? Bir tane fahişe evi kalmaz. Fahişe evi kalmadığı zaman ne olur? Erkekler evlenmeye mecbur kalır. Taşın altına elini koyar, para biriktirir ve ne yapıp edip benim evlenmem lazım der. Evliliğe koş, koşturmak zorunda kalır. Ama bu fuhuş evleri, bu kötü arkadaşlar, fuhuş evlerinin reklamını yapan arkadaşlar ne yapıyor? Zinaya davet ediyor. Biz ne dedik bu kardeşe? Bırak bir tane muskayı, yüz tane muskayı, her gün Kur'an'ı hatmetsen ama bu arkadaşı terk etmesen. Bakın bu kardeşimiz hafız olsa, her gün Kur'an okusa ama bu arkadaşla beraberliği devam etse, bozulur, eninde sonunda gider. Bu durmaz ki. Şeytan devamlı yanında. Muhammed Aleyhisselam'ın deyimiyle damarlarınızdaki kanda gezer diyor. Şeytan sizin damarlarınızdaki kanda gezer.
Seni para karşılığı zina yapan fahişe kızla tanıştıran o arkadaşın var ya, senin bu dünyadaki en büyük düşmanındır. En büyük, bak, Kur'an en büyük düşman olarak bize kimi söylüyor? İnnehu lekum aduvvun mubin, Yasin suresinde. Şüphesiz ki o şeytan size apaçık bir düşmandır. Peki bu arkadaş nasıl en büyük düşman oluyor? Bu arkadaş etten kemikten görebildiğimiz bir varlık ve saygı duyduğumuz, güvendiğimiz birisi. Şeytanı görmüyoruz ve biliyoruz ki şeytan düşman bize. Ama bu arkadaşı dost olarak görüyoruz. Ve bu bizi aldatıyor, bu bizi kandırıyor. Bu şehvet belası ve kirli hayallerden kurtulabilmen için sana tek bir ayet okuyacağım. Tek bir ayet okuyacağım. Yaşa ve kurtul. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve ve sadıklarla beraber olun. Ve kunu ma'as sadıkîn. Bak bu ayeti yaşarsan, yüz tane eskort kız sana teklif etse, telefon açsa sen gitmezsin. Neden? Sadıklarla berabersin. Senin yanında salih iki tane arkadaşın varken sana bir telefon gelse yüzün kızarmaz mı? Ona cevap verir misin? İki tane salih derviş kardeşim var yanında. Bir kız sana telefon açmış zina teklifinde, sen ne yaparsın? Hadi git başımdan be. Yanında arkadaşlarım var. Allah korkusu o anda gelmese bile Müslümanlardan utanırsın, kuldan utanırsın. Kullardan utanmak seni haramdan sakındırır. Allah bu yüzden bize sadıklarla beraber olmamızı söylüyor.